Merhaba arkadaşlar. Bugün HotWheels fırlatacağız. Hangisi en hızlıysa o kazanacak. Hemen başlayalım videomuza. Birinci Hot Wheels'ımızı koyduk. Fırlattık. Biraz ileriye gitti. Şimdi ikinci Hot Wheels'ımızı alalım. İkinciyi de koyduk. Attık. O birinci Hot Wheels, bir diğeri belki kazanabilir. Kambolet Hot Wheels'ımızı koyduk, fırlattık. Oo, birinci Hot Wheels'ın önüne geçti. Üçüncü Hot Wheels liderde şu anda. Diğer kamboletimizi koyarız. Koyuyoruz. Şu anda fırlattık. O şu anda dördüncü olarak hiçbir şey yapamadı. Baykuş kızın pelerini koyduk. Fırlattığımız gibi. Uuu, az kalsın birincisinin önüne geçecekti. Belki de düştü. Köpek balığı bize herkesi deşti ama ya. Şimdi kambolet hafızımız var idi. Fırlattık, hiçbir şey yapamadı. Düşmekten başta. Aa, köpek balığını deşmiş. Uuu, minimiz herkesi deşti. Bakalım. Oh. Bir tanesi hiçbir şey yapamadı. Trafik polisiyle atıyoruz. Fırlattık. Ve az kalsın bir kedi, kedi çocuğun arabasını koruyordu şimdi. Biraz sessiz durursam haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. İki adım arabamızı attık. Üçüncü araba gitti. Bu araba sonuncu oldu. Hiçbir şey yapamadı. Diğer arabaya bakıyoruz. Sekiziye takılıp düştü. Renk değiştiren arabamız iyi gitmişti ama yapamadı. Şimdi çocuk araba geldi. Biz bazılarının önüne düştü o. Şimdi sırada desen iğnesi var.
Fırlattık. Bir şey yapamadı. Biraz bekleyin arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sırada Romeo'nun arasını koruyoruz. Bildiğiniz gibi Romeo'nun arası bir laboratuvar. Ama başarısız oldu bu durumda. Bir araba yakaladım. Lemek arabasını fırlatıyoruz şimdi. Arkadaşlar fırlattık. Ve iki kişiyi de sebeydi sadece. Bakalım diğer arabamızı fırlattığımızda ne olacak? Fırlattığımız gibi o tarafa da sebeydi. Şimdi biraz sessiz duracağım tekrardan. Şimdi zaten arabamız gidiyor, fırladı. Evet. Şimdi de Ford Mustang geldi. Az kalsın herkesin önüne desecekti ki sepetin önüne desemedi. İyi gitmişti ama. Biraz burayı yaklaştıralım. Fırlattığımızda ya da yapamadı bize. O... Araba çok komik değil mi? Arkadaşlar. Şimdi fırlattık. Araba duvarlara gitti. Bu da gitti yuvarlanarak. Bakalım bu hafta arası nasıl gidecek? Oraya düştü arkadaşlar. Şimdi bunu fırlatıyoruz. O hiç bize yapamadı. Hasta anahtarı çarptı sadece. Hasta arabasını fırlattığımız gibi yere vurdu ve düştü.
Şimdi sıra polis arabamızda var. Fırlattık. Hiçbir şey yapamadı arabamız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arabamızı fırlattık. Evet, tam hissedemediği için onu tekrardan fırlatmak istedim. İşte eski tam işe yaradı. Şimdi polis arabasını fırlatacağız. Polis arabası hiçbir bazılarının önüne geçse bile hepsinin önüne geçemedi. Sanırım kazanan sepet olacak. Burası uy. Sepeti, sepeti destiler. Tadını uçtu bile. Bunu artık kimse denemez. Tadını desmezler. Şimdi hava fırlatması olacak. Lan hava fırlatmasını da kırdı. Hava fırlatmasına hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi hava fırlatması nasıl olur göstereceğiz. İşte böyle olur hava fırlatması. Şimdi diğer arabayı koyuyorum. Uzaktaki elime takıldı yanlışlıkla. Son bir arabamız var. O sizi güldüreceğiz. Onu en son aldım. Az kalıyor şu yanda araçlarımız. Polis arabasını tekrardan fırlatıyoruz. Uçtu polis arabası, uçtu. Demek kamyonu fırlatalım. Demek kamyonu ortaya değdi. Oy. Kandida atmayı başarıyorlar arabalar neredeyse. Uy. Şimdi farklı bir test göstereceğim size. Arkadaşlar bakın ne oldu. Tekrardan yapıyorum başka bir arabayla bu lazım. Oy. Burası biraz büyümek için ama izledi. İki arabamız kaldı, sonra sizi duyuracak. Bakalım tekrardan. Oy. Ve sırada son aracımız var. Arkadaşlar bunu fırlatmak için çok duyacaksınız. Ve bu videomuz bu kadar. Tekrardan bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.